Söz Sende programında bugün elinizde sihirli değnek olsa neyi değiştirirsiniz sorusunu soruyoruz. Bakalım hayatınızda neyi değiştirmek istersiniz?
Hiçbir şey.
Valla insanları değiştirmek isterdim yani. Düşüncelerini değiştirmek isterdim. Bilmiyorum yani son zamanlarda insanlardan hiç memnun değilim davranışlarından, arkadaşlıklardan, dostluklardan. Yani bunu değiştirmek isterdim yani düşüncelerini, bakış açılarını değiştirmek isterdim.
Motosikletimi.
Türkiye'nin yönetimini değiştirmek isterdim.
Neyi değiştirmek isterdim? İnsanlığı değiştirmek isterdim. Biraz da herkesi şeffafa, dürüstlüğe, saygıya davet ederdim.
Okulların açılmasını istiyorum. Bir, arkadaşlarımın olmasını istiyorum. İki.
Yani bizden artık hani düzenimizi kurması, gençlere, öğrencilere, talebelere üzüleyim aynı zamanda. Gençlerin önü açılsın yani pandemi gitsin derken inşallah düzelir.
Ölümleri geri alabiliyoruz mu? O zaman cevabı biliyorsun.
90 yaşına gelmiş, hiçbir şey istemem. Sağlık, sıhhat.
Ömrümü geri alırım. 18-20 yaşında. Cahildik, düşen fırsatları değerlendiremedik ama bir daha geri dönüşü olsa değerlendiririm.
Uçabilmeyi isterdim. Ondan sonra ışınlanabilmeyi isterdim ben.
Kadınların biraz daha özgür yaşamasını isterim.
Hayatımda tertemiz her şeyi isterim. Şu hastalık gitsin yeter ki.
Dünyayı.
Neyi değiştirmek isterim? Düzeni. İnsan hakları, eğitim sistemi, yani hayvanların korunması, bütün hayvanların.
SSA'dan para çıkmamasını istiyorum.
Emekliyim. Allah razı olsun hükümetimiz veriyor parayı. Bakarız rahatımıza.
Neyi değiştirmek isterim? Şu hastalık var ya, hastalığı geri gönderirdim.
Karakterleri, insan karakterlerini. İyi olsunlar, ikiyüzlü olmasınlar, şeffaf olsunlar.
Benim elimde sihirli değnek olsa ben ya ölümsüzlük isterdim. Ailemin ölümsüz olsun isterdim. Sevdiklerimin ölümsüz olsun isterdim.
Bu hastalıktan kurtulmayı denerdik yani öyle bir şey olsa. Hastalıktan kurtulduk mu da ondan sonra bakardık kendi rahatımıza artık bundan sonra. İnşallah ülke için hayırlısı olsun, ne yapalım.
Düzeni değiştirmek isterdim. Mevcut sistemi değiştirmek isterdim. Adil bir düzen olmasını isterdim. Toplu yaşam alanlarında insanların birbirine olan saygısının daha da üst seviyelere çıkmasını isterdim. Eğitim sistemini değiştirmek isterdim. Eğitim sisteminin muhakkak değişmesini isterdim.
Çalıştıkça kazanan, kazandıkça ülkeye bırakan bir düzenin gelmesini isterdim. Her şeyden önce insanları değiştirmek isterdim. Var olan sevgi, saygı ortamının oluşmasını isterdim.
Ben hiçbir şey değiştiremem. Allah'la hükümetin işine karışılmaz kardeşim, tamam mı?
Hiç kimse memnun değil hayatından da memnunuz demek zorundalar.
Ne değiştirmek isterim? Şu an tekrar 20 yaşına gelmemi isterim.
İyi, bütün insanların iyi olmasını, kötülüğü kaldırmak isterdim dünyadan. Bu kadar.
Dünyaya barış getirmek isterdim. Çevreyi korumak isterdim. İnsanların hepsinin sağlıklı olmasını isterdim.
Koronavirüsünün kalkmasını isterdim.
Dünya genelinde adalet isterim.
Baştan geçim derdinin düzene girmesini isterim. Hayatımda en çok istediğim, yani mutlu ve huzurlu bir aile olmak isterim. Ve ekonomi düzelmesini isterim.
Çocukluğumu istiyorum. <laughs> Geri dönmek istiyorum.
Neyi değiştirmek isterdim? Türkiye'de yaşamak istemezdim kendi açımdan. Ben yurt dışına gittim bir sürü, yani inanamayacağınız kadar yere. Tamam, çok uzun süre orada durmadım ama buradaki durum kesinlikle orada yok. Bugün ben markette çalışıyorum. Bir grup çöp karıştırıyor, bir sürü kişi. Belli onların ona ihtiyacı var ama hiç kimse, hiç kimse yanına gidip niye karıştırıyorsun bile demedi. Herkes hayretler halinde izliyor. Bilmiyorum, ben kendimi vicdanen, benim 3 yaşında evladım var. Bilmiyorum, kesinlikle istemezdim. Çocuğumu da burada büyütmek istemezdim. Bir şansım olsa kesinlikle gitmek isterdim.
İnsanları değiştirmek isterdim. Artık insanları tanıyamıyoruz. Yani o kadar böyle şey olmuşlar ki ikiyüzlü, canım dediklerin canı çıksın diyorlar.
Dünyada zaten 7 tane zengin var. Bak dünyayı değiştirdiler. Dünyayı değiştirdiler. 7 tane zengin. Görüyorsun bu koronavirüs yüzünden. Her şey onların elinde. Biz bir şey yapamayız yani. Biz de onlar gibi onlara katılıp bizim elimizde olmasını isteriz yani. Biz de değiştirmek isteriz.
Hayatımın değişmesini isterdim.
Kendime ilk önce çocuklarıma bir ev isterdim. Başka da hiçbir şey istemezdim.
İlk önce virüsü göndermek isterdim. Eğer bize bir hayattan bir şey verilecekse ben tekrar 20-25 yaşlarına dönmek isterim.
Yaşamak isterim. Sağlık istiyorum. Başka bir şey istemiyorum. Param da var. Her şeyim var.
Pandemiyi göndermek isteriz.
Hiçbir şey. Hayatımda her şeyden memnunum. Tekrar bu şekilde olmasını isterdim. Her şeyden çok memnunum. Her şey çok dört dörtlük. Yeter ki Allah herkese böyle bir hayat nasip etsin.
Türkiye'nin hayatını, kaderini değiştirmek istiyorum.
Bütün kötü insanların iyi olmasını değiştiririm. Dünya güzelliklerle dolsun. Güzellik olsun, hoşluk olsun. İyilik olsun.
Kardeşim, yani çiftçiyim ben. Yani zor durumdayız. Hayat şartları. Sütümüz ucuz.
Ondan sonra aldığımız malzeme gübresidir bunlar pahalı bizim için. Mazot pahalı. O yanda yani şey. Bir de bir hastalık bizi mahvetti. Piyasada kasaplarda et kaç para? Şu anda 36 bin lira kesim. Yemin çuvalı 100 bin lira. En adi yem 80 bin lira. Aldığımız mağaza, şeyden, fabrikadan, mağazadan hayvana destek istiyorsa, destek istiyorsa bu yani.
Neyi değiştirmek isterim? Yaşantımı değiştirmek isterim. Sürünge aç karnında geziyoruz işte. Gören de iş yapıyor sana. Günde 4 tane elma satıyoruz. 5 tane değil yani. Gören de hazine kazanıyor sanıyor dışarıda. Ekmeği buldum mu kuru ekmek yiyeyim yani. Katık kara mıyım artık? O dereceye geldi iş.